Gençlik Merkezi.
Burada da zaten. Orada belediye gideceğim dedi.
Gidiyor mu bu? Az önce gezdiğimiz spor kompleksini ilçemize kazandırıyoruz. Tabii biz sadece aracı oluyoruz. İnşallah 20 gün içinde spor kompleksimiz hazır hale gelecek. Daha önce biz göreve geldiğimiz süre içinde bu kompleks yarımdı. Biz burada Sayın Spor Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu sayesinde bir 2 milyon lira hibe aldık bu tesis için. Ve o hibe bizim işimizi hızlandırdı ve kompleksin tamamlanmasında bize yardımcı oldu. Ben burada Sayın Spor Bakanımıza şahsım ve Yenişehir halkı adına teşekkür ediyorum. İşte bunun içerisinde halı saha var, basket sahası, voleybol sahası var. Binanın içine girdiğimizde spor kompleksinin içinde fitness salonu, arkadaşlar masa tenisi, arkadaşların soyunma odaları, dinlenme odaları, kafeteryası mevcut olacaktır. Yani burada çok güzel bir spor kompleksi yaptık. Gençlik merkezi yaptık. İnşallah gençlerimiz buradan faydalanır. Yani sosyal etkinlikleri iyi olan gençlerimiz eğitim olarak da iyi hazırlanırlar ve kendilerini rahat hissederler diye düşünüyorum.